Bugüne kadar toplamda iki bin yirmi bir yılında sadece yüz dokuz polis memuru intihar etti ve bu hiçbir şekilde araştırılmadı. Birincisi olarak sormak istediğim soru, polis memurlarının mobbinge uğrayıp uğramadığı hakkında bir araştırma yapılmasını öngörüyor musunuz? Veya bu polis memurlarının herhangi bir şekilde mobbingden olup olmadığı ile ilgili araştırmanın sonucunda müdürler veya arkasında kim varsa yargılanacak mı? İkinci sorum, Emniyet Müdürlüğü'ndeki ast üst ilişkileri neticesinde yıllardan beri otuz yıllık yirmi yıllık polisler var ve bunlar eziliyor. Bunların önüne geçilecek mi veyahut Emniyet Müdürlüğü denetlenecek mi? Son olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yıllardan beri hiçbir şekilde bir sendikası yoktu. Bu ülke şehit olan bir Yunus memurunun ailesinden motorun parası istendiğini bile gördü. Bu konu hakkındaki görüşünüz nelerdir?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili arkadaşım, zaten geçen programda dikkat çekmeye çalıştığım konu tam olarak buydu. Biz doğal olarak buradaki dört vekil sizin de şahit olduğunuz üzere polisle sık sık karşı karşıya geliriz. Bu polislerin hiçbirini bazı amirler hariç kişisel olarak tanımayız. Benim kişisel olarak sevmediğim amirler vardır. Kötü insan olduğunu bildiğim amirler de vardır. Fakat bütün bir meslek grubunu tanımadığım insanların kişiliği üzerinden değerlendirmem mümkün değil. Bizim buradaki değerlendirmemiz tek bir kıstas üzerinden olur. Kolluk güçleri bir partinin tahakkümü altına girmiş midir, girmemiş midir? Yani partili insanlar mıdır, değiller midir? Şimdi hepimiz biliyoruz ki burada yedi yüz kişi varmış. Bu yedi yüz kişinin tamamı kabul etsin ya da etmesin ki biliyor. Burada bir devletin polisi kavramını ne yazık ki artık söylememizin mümkün olmadığı zamanlar yaşıyoruz. Ki bu intihar eden polis memurlarının tamamı da aslında kendilerinin işe aldığı, kendilerini işe alan ve ideolojik olarak kendileriyle yan yana olduğunu iddia eden bir iktidarın baskısı altında çalışırken intihar ediyorlar. Bunun araştırılmasını istemek de kime kalıyor? Bize kalıyor. Yani hem düşmanlaştırılıyoruz hem bu memurların emek veren devlete ya da başka bir yere çalışan memurların hakkını da biz savunuyoruz. Evet, bununla ilgili araştırma taleplerimiz oldu. Bunu konu ettiğimiz oldu. Evet, buna sebep olan, burada dahli olanların yargılanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu emri verenlerin ya da verdikleri emirlerin bu insanlar üzerinde yarattığı psikolojik baskıya sebep olan insanların yargılanması gerektiğini söylüyoruz. Ve hatta yanımdaki kişi ki şu an aynı bölgede e, aynı zamanda rakibidir. Süleyman Soylu'yla çok sık karşı karşıya gelmişliği var. Süleyman Soylu'nun sadece psikolojik baskı olarak değil, yolsuzluk üzerinden baskı kurup intiharına sebep olduğu polis amiri var. Yani daha ne diyeyim ya, Silivri'de.
Silivri Emniyet Müdürü.
Silivri Emniyet Müdürü'nden bahsediyoruz. Bakın, Emniyet Müdürü'nden bahsediyoruz. Bir örnek daha vereyim. Çok sıcak bir gelişme olduğu için. Biliyorsunuz altı Şubat'ta bir deprem yaşadık ve benim şehrimde bunun içinde ve belli bir zamandan sonra, ne yazık ki çok geç bir vakitten sonra birçok polis memurunu da oraya yönlendirdiler. Arkadaşlar, ben üç gün uyumayanını biliyorum. iki gün yemek yemeyenini biliyorum. Bizim kurduğumuz koordinasyon merkezine gelip insanlara yardımcı olmak için koli taşıyanı da zincire gireni de oldu. Bize uzaktan böyle kötü kötü de bakan oldu. Bir merak içinde bakan da oldu. Bu insanlar ne yapıyor, yardım etsek mi etmesek mi? Ama şunu biliyorum. Gelip yemek isteyen vardı. Birini neden bu duruma düşürür ki bir devlet?
Siz maaşını verdiğiniz, görevlendirdiğiniz insanı iki gün boyunca bir afet bölgesinde aç bilaç neden bırakırsınız? Hadi halka yetişemediniz. Memura da mı yetişemiyorsunuz? Yani o yüzden tam olarak söylediğin gibi biz emek veren herkesin hakkını savunuruz. Gerektiğinde karşı karşıya da geliriz.
Teşekkür ederim.